Genel olarak ben Tuzla'nın dört bir etrafında iş makinelerinin operatörüyüm zaten. Çalışıyorum. Her yeri de görüyorum. Her semte de gidiyorum. Gerçekten Tuzla bir ayrıcalık. Yani Tuzla'da yaşamak, Tuzla'da bulunmak bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Bu arada başkanımıza Şadi Yazıcı'ya da teşekkür ediyorum. Çok güzel imkanlar sunuyorlar. Burada Tuzlalılara A'dan Z'ye belediye bünyesinde bir değer var. Değer katıyor yani. İnsanlara yaklaşım açısından. Bugün bir belediyeye gittiğinde ya öyle bir sıcak karşılanıyorsun ki mesela kapıdan girişte herkes yönlendiriyor. Mesela bir işin varsa hangi birime gideceksen yönlendiriyor. Yani hizmetleri gayet iyi. Sabahın ilk ışıklarıyla bile süpürgeci arkadaşlar inan ki çöp arıyor sokakta temizlemek için. Bu bizler için tabii ki güzel bir şey. Temizlik. Dediğim gibi çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Diğer şehirlere bağlı ilçelere göre daha temiz yani. Diğer ilçelere de gittim, Ankara'ya gittim. Oralardan daha temiz olduğunu söyleyebilirim. Çoğunlukla yol süpürme. Yol süpürme yani diğer Ankara'ya gittiğime göre Ankara'da yerde işte izmaritler vesaire oluyor. Burada hiç gördüğümü söyleyemeyeceğim.
Tuzla temiz bir yer, evet. Diğer ilçelere göre bayağı temiz bir yer. Belediye güzel çalışıyor. Mahallemde de sürekli sabah akşam dinlemeden yağmurda, çamurda sürekli çalışıyorlar. Memnunum, çok memnunum.